Ah, Anlamıyorum. Çalar saat niye çalıyor? Ah, bu ilk kez oluyor. Tanrım, artık uyumak istiyorum. Ah, tamam, kalkacağım.
Günaydın Angelina. Neden bu kadar sessizsin?
Evet.
Yatağın ters tarafından kalkmış herhalde. Her neyse. Kahvaltı yapacak mısın Angelina?
Kahvaltıda ne yiyeceğiz?
Avokado tostu.
Hayır.
İstemiyor musun? Mısır gevreği ye o zaman.
Aa, mısır gevreği mi? Biraz alayım. Hmm.
Angelina, sütü al.
Aa, ve süt.
Kesinlikle. Mısır gevreği onsuz çok kuru olur. Neyin var senin? Anlamıyorum.
Çalar saatten bıktım artık. Birkaç kez kapattım ama çalmaya devam etti. Kısacası iyi uyuyamadım.
Boş ver. Zaten okula gitmen gerekiyor. Bak hava ne kadar güzel. Güzel bir yürüyüş yaparsın.
Dışarıda yağmur yağıyor.
Yok canım. Ah dostum, az önce hava güneşliydi.
Hmm.
Angelina, mısır gevreği.
Ah.
Uyan Angelina, mısır gevreğini dağıttın.
Ah, tamam tamam anlıyorum.
Ah, alo? Tamam, anlıyorum.
Hmm. Hmm, uyumayı çok istiyorum.
<laughs> Aklından ne geçiyordu?
Hmm.
Tostlar yandı. Bir kriz kaçınılmaz.
Tadı bugün biraz garip.
Rhyming Baba, alo. Rhyming Baba, Rhyming Baba, alo.
Neden bu kadar çok öksürüyorsun baba?
E, bu biraz <coughs> gerçi.
Ne? Ha?
Alo, alo, iyi misin? Ah, anlamıyorum. Burada ne yapıyorum ben? Mutfakta uyuya mı kaldım nedir?
Oh, saat kaç? Ha? Neden babamın telefonunu tutuyorum? Neden yerde yatıyorum?
Baba!
Angelina, oh!
Baba? Ee, sen, baba... E, e, ama benim...
Aman tanrım, vücutlarımızı mı değiştirdik? Vay be, çok uzunum.
Baba, senin bedeninde miyim?
Tanrım, ben çok küçüğüm.
Baba, baba, bu şekilde okula nasıl gideceğim ya da belki bir çözüm vardır.
Yok artık, pedallara bile ulaşamam. Seninse ehliyetin yok, araba kullanamazsın.
Baba, baba ne oldu ki? Neden bedenlerimizi değiştirdik biz anlamıyorum.
Sanki ben biliyor muyum? Mutfaktaki bir kasenin içinde yüzüstü uyandım.
Doğru, evet, kahvaltıda mısır gevreği yiyordum, hatırlıyorum.
Sana aşağıdan bakmaya alışık değilim. Oradaki kim? Kim var orada?
Kim var burada? Korkuyorum babacığım. Bu gülen de kim? Kim o? Kim var orada?
Burada bir tavuk var. Sana ne diyeceğiz?
Beden değiştirdiğinizde çok neşeli ve komik oluyorsunuz.
Hey velet, bunların hepsi senin yüzünden mi?
Belki de benimdir.
Bunu neden yaptın? Neden bize bu şekilde davrandın?
Baba olmak istemiyorum. Angelina olmak istiyorum yine.
Beni yakalarsanız her şeyi değiştiririm.
Seni Angelina, koş.
<laughs> Hayır.
Ee, kaçtı baba.
Çok hızlı o.
Baba yakala onu hadi.
Evet evet.
Nerede o? Baba.
O alçak kaçtı.
Peşinden gideceğim baba.
Angelina dur.
Sorun ne baba?
Hava buz gibi, üşüyeceksin.
Ba- baba o kaçıyor ama.
Gidip ceketlerimizi alalım.
Baba bu senin ceketin, değiştirelim.
Ah evet doğru, acele et. Hadi Angelina koş.
Geldim geldim.
Angelina çıkar şu şapkayı.
Doğru ya. Ben de niye küçük geliyor bana diyorum. Baba baba. Hiçbir yerde yok. Ne oldu? O olduğunu mu düşünüyorsun?
Emin değilim. Devam edelim. Sessiz ol.
Hey sen, dur.
Babacım, bacaklarım çok ağır.
Ama hızlılar değil mi?
Ah, ah, ah. Baba, baba, işte orada, düştü.
Kımıldama. Nereye gidiyorsun?
Kımıldamadan dur, sakın kaçma, evet.
Tamam, itiraf edeceğim. Beni yakaladın, pes ediyorum. Lütfen sopaları kaldır.
Önce bedenlerimizi değiştir.
Üzgünüm, yapamam. Bütün polenleri döktüm.
Ne poleni, çabuk bizi tekrar dönüştür.
Gerçekten bak, bütün polenleri döktüm. O olmadan hiçbir şey yapamam.
Sonsuza kadar baba mı olacağım ben?
Gerçekten çok üzgünüm. Bu şekilde sonuçlanacağını bilmiyordum. Sadece sizinle oynamak istemiştim. Beni affedin.
O zaman bizi nasıl değiştireceğine dair bir fikir bul.
Çok eski bir çözüm var. E, bir çiçek bulmalıyız ama kesinlikle bu ormanda olan bir çiçek bu. Bulabiliriz.
Hadi ama hemen ara.
Tamam ama benimle birlikte aramaya gideceksin değil mi?
Seni arkadan takip edeceğiz. Bizi kandırmaya çalışma sakın.
Evet, evet. Tabii ki kırmızı meyveleri olan yeşil çiçeği arıyoruz, tamam mı?
Tamam, hadi gidelim artık.
<laughs>
Angelina, vücuduma dikkat et.
Baba çok ağırsın.
Geldik. Buralarda bir yerde yetişiyor.
Ah, görünüşe göre buldum.
Nerede? Göster bana.
İşte, işte bu.
Evet, işte bu.
Mükemmel, çalışmaya başla.
Bir sorun var. Bu ölü bir çiçek. Hiçbir işe yaramaz. Çiçek açanını bulmalıyız.
Nasıl yani? Tamam, arayalım hadi.
En uzun benim, o yüzden burada olmadığını kesin olarak söyleyebilirim ve tek bu var, sadece bu.
Şu taraftan gidelim.
Çocuklar, beğen tuşuna basın lütfen. Bedenime dönmek istiyorum. Bu yardımcı olabilir. Bu sizin için zor değil ama benim için hiç hoş değil. Lütfen.
Geride kalma Angelina.
Ah, çiçeği tekrar buldum.
Aferin Angelina.
Evet, açmış bir çiçek. İşte bu.
Vücudumu gerçekten geri alabilecek miyim artık?
Yakalayın beni.
Dur.
Neden böyle davranıyor baba?
Yetiş ona hadi Angelina.
Eh.
Catnap kurtarıcımız.
Catnap.
Aboneleriniz yardıma ihtiyacınız olduğunu söyledi. İşte buradayım.
Aferin aboneler, sizi çok seviyorum.
Çok iyisin Catnap. E, bilmeni isterim ki ben Angelina'yım. O da Rhyme iki baba, tamam mı?
Bu Kickin' Chicken'ın hatası hep böyle eğlenir.
Kikın çıkın mı?
Catnap yaşıyor mu?
Tabii ki yaşıyor. Ayağa kalk tavuk.
Ee,
Catnap lütfen beni ve Angelina'yı bedenlerimize geri döndür lütfen.
Tavuk, onları duydun mu? Hadi acele et.
Evet, onları duyabiliyorum. Her şeyi halledeceğim.
Sabırsızlanıyorum.
Hazır, buraya gel.
Umarım bu işe yarar.
Uykuya dalıyorum baba.
Angelina uyan. Hadi.
Ha? Ha? Ben Angelina'yım. Kendi bedenimdeyim. <laughs> Vay.
Ne oldu? E, işe yaradı mı? E, aha, siz takipçilerimiz sayesinde oldu. Teşekkürler. Aha, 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 kendimi hasta gibi ve ah, keyifsiz hissediyorum. Ah.
Baba, yüzün mosmor olmuş. Baksana. Ha? Ha?
Ne, ne yaptın Catnap? Neden Angelina'nın yüzü de mavi?
İşte orada kaçıyor.
Onu takip et o zaman.
<laughs> Beni yakalayamazsın.
Dur tavuk.
Bekle tavuk, dur!
Sana durmanı söylüyorum.